Evet, işte bu. Elinize sağlık.
Sizin de.
Aman da aman, neler dikermiş. Bu muymuş son moda elbise?
Evet. Daha prova etmedim üstümde.
Yani provadan sonra bu resimdeki gibi mi olacak?
Ne var? Beğenemedin mi? Sen kendi işine baksana.
Anneciğim, bu ünlü bir markanın modeli. Kumaşı özel, dikişi özel. Bu kumaşlı olur mu? Yani güzel dikersin de.
Sen merak etme. Bitsin de gör bakalım.
Davetle ilgili hazırlıklar nasıl gidiyor? Bana bak, hiçbir aksilik olmaması lazım. Bu parfümün bomba gibi düşmesi lazım piyasaya.
Merak etme, orada olacaklar. V I P listemiz de tamam. Program şöyle. Önce davet, sonra mağaza tanıtımı, sonra da yemek. Mağaza iki gündür hazırlanıyor. Yeni koleksiyon her köşede sergilenecek. Ben İtalyanları karşılamaya gidiyorum Erol Bey'le birlikte. Bayağı görkemli bir karşılama olacak onlara da.
Tamam, görüşürüz. Alo? Elif, hazır mısın? İyi, ben konuştum bölüm şefiyle. on dakika sonra kapıda buluşalım. Şu elbise işini halledelim.
Tamam Ömer Bey. Burak Bey, ben çıkıyorum. Herhalde Ömer Bey size...
Ha evet, haberim var, merak etme, gidebilirsin.
Heh, tamam.
Kesin yine kaytaracak. Şunun haline baksana.
Hanımlar, sohbeti kesin de işinizin başına dönün.
Biliyor musun? Şimdi afişler İstanbul'un ve bütün büyük şehirlerin billboardlarına asılıyor.
Bu çok tuhaf bir şey. Herhalde birkaç gün sokağa çıkmam.
Merak etme, alışırsın. Hem bir süre sonra hoşuna bile gider, bu iyi bir şey. İnsanlar seni parmakla birbirlerine gösterecekler.
Ay, bu çok fena. Nesi iyi bunun?
En azından parfüm reklamı için iyi. Neyse, sen canını sıkma. Zaten utanılacak bir şey yapmadın. Ya sen iyi bir şey yaptın. Reklam çok güzel oldu. Böyle tanımanın bir sakıncası yok.
Haklısınız. Ben de kendimi tanıyamadım fotoğrafta görünce. Bir başkası bakıyordu sanki.
Birkaç saat içerisinde daha da tanıyamayacaksın. Bu gittiğimiz güzellik salonunun sahibi benim bir arkadaşım. Seni hazırlamak için sabırsızlanıyor.
Öyle mi? İnşallah çok abartmaz.
Ya merak etme, tam senin havana göre bir şeyler düşündü. Hem elbise de çok güzel. Vallahi ben şimdiden merak ediyorum. Mehmet, biliyor musun? Elif Hanım meşhur oluyor.
Bak işte oldu. Gördün mü? Bir de dırdır edip moralimi bozdun. Ne farkı var şu dergideki modelden?
Ya anne ya, ben üstümü değişeceğim. Böyle hayatta gidemem. Ya baksana başka biri oldum ya.
Kızım hayatında kaç defa bir davete katıldın? Blue jean'le gidilmez. Ay nedir bu inat ya? Sık dişini birkaç saat ölür müsün?
Her şeyin mükemmel olması.
Ahmet yardım et ya.
Alo anne. Neredesin sen? Tek başıma kaldım burada. Hayır. Ömer de daha yok ortalarda. Murat'la babam da havaalanında İtalyanları karşılamaya gitti. Lütfen hemen gel artık. Tamam.
Ses tesisatı için geldiler. Hoparlörler için nereden elektrik alabiliriz diye soruyorlar.
Bu konuyla da mı ben ilgileneceğim artık?
Oraya değil, buraya getir. Buraya, buraya, buraya.
Ahmet Bey, tesisatçılarla ilgilenir misiniz?
Evet, hazırlamış oldukları kreasyon gerçekten muhteşem.
Aa, sonra görüşürüz. İyi eğlenceler. Of nihayet. Niye bu kadar uzun sürdü gelmen?
Aa Filiz, bir de soruyorsun. Akşam yemeğinin organizasyonunu yapıyorum. Kolay mı sanıyorsun?
Tamam, kusura bakma. Telaştan deliye döndüm. Ne yapayım? Ha, bu arada Vedat Bey'le eşi seni sorup duruyorlar. İlerideki masada.
Tamam, gidip merhaba diyeyim onlara.
Tamam.
Billboardları gördün mü?
Hayır. Biliyorsun büyük sır. Ömer Bey'in emri üzerine o gelene kadar açılmayacak.
Hmm. Vedat Bey nasılsınız?
Teşekkür ederim hanım.
Selim'cim bu ne şıklık.
Teşekkür ederim. Sen de çok şıksın.
Anne, babamlar geldi.
Önümüzdeki sezon için çocuklara da hitap etmeyi düşünüyoruz.
Heyecanlı mısın?
Çok.
Güzel olacak her şey, merak etme.
Sevgili konuklar, hoş geldiniz.
Ladies and gentlemen, as a spokesman, I am honored to welcome you to this presentation of our brand new perfume. Our team has worked for months to develop this brand. I am pleased to say that our searching resulted with this perfect product. Bugün burada yepyeni bir parfümün tanıtımı için toplandık. Bu gurur duyduğumuz yeni ürünümüzün kampanyası da aynı titizlikle hazırlandı. Bu kampanya için çok çalıştık. Özellikle yeni parfümün yüzü olacak model için bütün manken ajansları devreye girdi. Modelimiz yüzlerce aday arasından seçildi. Bu konuyla Ömer Tekiner bizzat kendisi ilgilendi. Açıkçası modeli ben de tanımıyorum. Şu an sizinle birlikte göreceğim. Ve ve işte yeni parfümümüz Turkuaz.
Hadi gel. Benim kızım.
Bir bu eksikti. Rezalet.
Bu kızı nereden buldun? Müthiş bir şey. Vallahi sen bu işleri iyi biliyorsun.
Tebrikler. Müthiş bir gösteriydi.
İtalyanları gördün mü? Kızdan gözlerini alamıyorlar. Hemen bir yıllık kontrat yapın bu kızla. Böyle bir açılıştan sonra İtalyanlarla ortaklık çantada keklik artık. Bir de ana mağazayı gördüler mi iş tamam. Anlaşmayı oldu bil.
Gel seni konuklarımızla tanıştırayım.
Tamam.
Tebrikler, çok başarılıydınız. Tebrik ederim.
Auguri, signorina.
Molto bene.
Mağazaya kızı da getir Ömer. Bugünün yıldızı o.
Tamam. Getiririm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.